Dumansız.
Uğur Bey geldi efendim.
Gelsin. Gel Uğur gel. İçerisi biraz dağınık. Senin gibi obsesif kompulsif birisi için içerisi zor olur.
Biraz.
Ama bu manzara güzel ha? İstanbul güzel değil mi?
Şahane.
Sen kaç yıl oldu Amerika'ya gideli?
9 yıl.
Öyle bir güzellikten ayrı kalmak için uzun bir süre. Yanlış hatırlamıyorsam sen cep telefonlarında çalışan, yapay zekaya sahip, ulusal güvenlikle ilgili bir yazılımı geliştiriyordun değil mi?
Evet efendim, doğru hatırlıyorsunuz. İnsanların cep telefonuna çektiği fotoğrafları kullanıcıya fark ettirmeden arka planda işleyerek terörizmle bağlantılı kişi ya da cihazların olup olmadığını bulup güvenlik birimlerine iletilmesini sağlıyordu.
Yani ben doğru mu anlıyorum? Sen insanların cep telefonlarındaki fotoğrafları onlardan habersiz alıp fonda bir silah, bomba, terörist bir şey varsa onu fark edip CIA'ye ya da ilgili birine haber veriyorsun.
Evet efendim, aynen söylediğiniz gibi.
Zeki insanlara bayılıyorum. Şimdi o zekayı kullanmanın vakti geldi Uğur.
Elimden ne geliyorsa yaparım efendim.
Güzel. Bu dosyada sana mülakatta soracakları bütün sorular var. Onlara iyicene çalış. Senin gibi bir CV'nin bu işi alamaması imkansız. Tabii basında seninle ilgili haberler de çıkacak. Silikon Vadisi'nin altın çocuğunun işi bıraktığı, yurda geri döndüğü, memleketine ne kadar hayırlı bir evlat olduğu ile ilgili şeyler. Sen de tevazu göstereceksin. İnsanların hoşgörüsünü kazanacaksın.
Türkiye Savunma Sanayi Şirketi. Orada geliştirdiğim uygulamayı burada mı kullanacağım?
Hayır. Sen F-16'ların yazılımlarını değiştireceksin Uğur. Hepsini. Ve senin dışında çalışan diğer Türk yazılımcıların yaptığı her şeyden haberdar olacaksın. Yazdıkları bütün yazılımları bulacaksın. Günü geldiğinde onları kendi silahlarıyla vurmamız gerekebilir.
Sonuna kadar yanınızdayım efendim.
Güzel. Bu dosyanın içinde gerekli bütün bilgiler var. Ha, bir şeye ihtiyacın olursa ben buradayım. En kısa zamanda senden gelişmelerle ilgili haber bekliyorum.
Bugüne kadar ben ve ailem için yaptığınız her şeye çok teşekkür ederim. Hayal ettiğinizden çok daha iyisini yapacağım. Merak etmeyin.
Bundan şüphem yok.
İzninizle.
Diğer görüşmemize birkaç saat var. Yemek?
İyi fikir. Bu Uğur'un ailesi, yakınları, kim varsa hepsinin nerede yaşadığını, bütün bilgilerini edinelim. Elimize dursun. İstediğimiz şeyleri yapmazsa küçük ders vermek gerekebilir.
Emredersiniz.
Hadi gidelim.
Şimdi Elfaz El Sarga'nın kaldığı ev burası.
Peki bu buradan ne kadar sürüyor bu ev?
40 dakika var yok. Hatırladığım kadarıyla bu evde daha önce de kaldılar.
Anladım. Sence Haptor geliyor mudur bu eve?
Haptor'un yaşadığını ben yeni senden öğrendim. Geliyorsa bile bizimkilerle denk gelmedi ki habere yayılmadı. Teknolojiden anlayan sensin anladığım kadarıyla. Şimdi bak. Buradaki setlerin üzerinde kameralar var. Ufak ufak görünüyor. Eğer 10 kamera varsa 20 de adam vardır.
Belki de daha fazla.
Yani internete bağlı kameralarda erişim sağlarım. Ama eski tip analogsa uzaktan bağlanamam.
Bu taraf eğimli. Burası en korunaksız bölgedir. Oradan girebiliriz.
Tamam. Bu kameraları çözmemiz lazım bilgisayarcı. Bu işi halledeceksin.
Abi eski tipse geniş açılı değildir. Yani kör noktası kesin olur. Ama dijitalse ben zaten erişim sağlar, sizi yönlendiririm.
Biz kaç koruma var dedik? 20 mi?
En az.
O zaman böyle paldır küldür gitmek olmaz. Mutlaka bir plan lazım. Bunu bir düşüneyim ben.
Elfaz şerefsizi keyfine ne kadar düşkündür bilirsin. Haber aldım. Bu gece de eğlence peşinde. O küçük sarayından çıkmadan alem yapacak it. Bizim çocuklar söyledi. Akşama kadınlar gidecekmiş mekana.
Tamam o zaman. Planı yaptım ben. Madem kadınlar gelecek, oraya bilgisayarcının girecek hali yok ya. Değil mi?
Yani.
Evet abi.